Politika faizini 42,5'ta tutmakla birlikte bir kere koridorun üst bandını, yani Merkez Bankası'nın piyasaya borç verdiği faizi 46'ya çektiğini gördük. Hem piyasadan Merkez Bankası'nın doğrudan likidite çekmesi hem de döviz satışlarının piyasadan likiditenin TL likiditesinin azalmasına neden olmasıyla birlikte aslında çekilen likiditeyle birlikte de piyasada faizin Merkez Bankası'nın borç verme faizine yakınsadığını ve neredeyse 46 seviyesinde olduğunu görüyoruz.
Aslında artırım yapıldığını bir nebze de olsa.
Evet, yani bu bir kere buraya getiriyor. Dolayısıyla bu gözle baktığımız zaman Merkez Bankası bir önceki seviyesine göre daha yukarıda bir faizin oluşmasını tercih ediyor diye gözüküyor. Bu açıdan hani bu bize 17 Nisan'ı nasıl ışık tutar diye baktığımız zaman bir kere bir faiz indiriminin gündemde olmadığını biz değerlendiriyoruz. Hani burada faiz artırımı yapabilir ya da sabit tutar beklentileri böyle %50-50 gibi gözüküyor ve biraz da aslında bu küresel sürecin de o güne kadar nasıl evrileceğini de takip etmek lazım ama baz senaryo olarak faizi sabit tuttuğu bir senaryoyu öngörebiliriz diye ben düşünüyorum açıkçası.